Run that bitch up like a track meet. Give me the pack and I might pack that. She got a fatty, I might tat that. Give me your addy, we pullin' up to your pad and then we gon' put it the right, we go click clap.
Hepinize tekrardan merhaba dostlarım, ben Ahmet. Bugün sizlerle söz verdiğim gibi Brawl Stars oynuyorum. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta yeni bir kostüm gelmiş. Brawl Pass'e özel. Bugün o kostümü alacağız. İsmi Mantar Cordelius. Bugün bu kostümü alacağız arkadaşlar. Bugün sadece bu kostümü almaya yönelik oynayacağız. Ve görevlerimiz var. Bu görevleri yaparak kostüm alacağız. Tüm bu görevleri yapacağız. Hem de bu ekstra ödüller varmış, onları da deneyeceğiz. Bonus ödülleri varmış, onlara bakacağız. Hem Mantar Spor Cordelius'u alacağız. Bazı yükseltmelerimizi falan da yapacağız arkadaşlar bugün. Mortis'i bugün alamayacağız. Onun da bir videosunu çekeriz aldığım zaman. Bunun da videosunu çekerim. Savaşlarımızı yükseltme yapacağız. Gördüğünüz gibi sadece altınım yok, güç puanım var. Altın da gelecek görevlerden. Görevleri yaptıktan sonra Brawl Pass'ten altınımız da gelecek. Altınla beraber yükseltmemizi de yapacağız. Mantar Spor Cordelius'u deneyeceğiz. Belki Cordelius'u dokuzuncu seviye yükseltirim. Şu anda sekizinci seviye. Ve bugün ilk önce görevlerimizi yapacağız. Yükseltebilirsem yükseltirim arkadaşlar. Şu anda güç puanım yetmiyor gibi. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen görevleri yapmaya başlayalım. Dükkana ücretsiz bir şey gelmiş, hemen ona bakalım. Bu arada Dog falan gelmiş. Bana diyeceksin neden Euro ile senin şeyin. Benim Google hesabım Almanya'ya kayıtlı olduğu için Euro ile gösteriyor. Güç puanımız gelmiş on tane. Hemen alalım. Evet, güç puanımızı da aldık. on tane maşallah, çok fazla verdi. Aa, bu arada star droplarımız gelmiş. Bunları da açacağız o sırada. Bugün hangi karakterle savaşayım diyorum. Daryl alacağım. Daryl alacağım arkadaşlar. Bugün Daryl'la görevlerimizi yapacağız. Bakalım üç savaş kazan var. Bunu yapamayız şu anda. Griff lazım çünkü. Colt, Rico veya Penny var. Burada Dynamike, Bo veya Griff var. yirmi dört düşman yok et, elmas kapmaca veya çift hesaplaşma modu var. Bunu yapabiliriz şu anda bu karakter ile. üç savaş kazan var. Bunu da yapabiliriz. Şu anda bu karakterle görevlerimizi yapalım. Çift, çift hesaplaşmada yirmi dört düşman yok edelim. Bu görevler tamamlansın. Ondan sonra ödüllerimizi alalım. Mantar Spor Cordelius'u alıp deneyelim arkadaşlar. Evet, isterseniz hemen başlayalım. Evet, şu an oyuncu bulundu arkadaşlar. Bu arada savaşırken bazen garip sesler gelebilir. Elim bazen mikrofona değiyor, o yüzden kusura bakmayın. Daryl'la hemen kutuları alalım. Şu arkadaki kutuyu da alalım. Bir kutu bir kutudur arkadaşlar. Yani şey, az görmeyin yani kutuları. Şu ortaya gitmek istemiyorum şu anda. Ölürüm falan bir şey olur. Savaşı kazanmaya çalışıyorum ben çünkü. Sen benden uzaklaş, bana bulaşmak istemezsin. Şimdi bana bulaşma bence. Ben o kutuyu almak istiyorum ama. Ya bence git yani. O kutuyu sana bırakmayacağım çünkü. Ben şu kutuyu alıp hemen buradan uzaklaşayım. Hop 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 hop. Şimdi ben şuradan kaçayım aga.
Otomatik bastığım için oldu. Neden öldüğümü söyleyeyim arkadaşlar. Ultiyi yanlış yere attım. Shelly'nin üstüne attım. Otomatik bastım yanlışlıkla. Farklı ters yöne kaçacaktım. Ama yanlışlıkla otomatik attım ultiyi. Ölmek üzereydim çünkü.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet, bu biraz fail oldu arkadaşlar. Evet, ben burayı alırım. Edgar'ı ben, sen, ben seni alırım bence Edgar. Edgar bana bulaşma, ben seni alırım. Arkadaşlar bu arada oyunun sesi yok. Kayıtta çok fazla ses çıkıyor oyunun. O yüzden oyunun sesini tamamen kapattım. Onun yerine müzik ekleyeceğim arkaya, ufak müzik.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Dog sen gelme. Sen hiç gelme bak. Dog gelirse ben burada ölürüm. O yüzden uzaklaşıyorum.
Beyin bedava.
Bakın başka kutu kaldıysa onları alacağım. Yoksa pusarız artık. Yapacak bir şey yok. Pusacağız, bekleyeceğiz aga. Bu oyunu safe oynayacaksın. İyi oynayacaksın. Safe oynayan her zaman kazanır. Ya böyle çok agresif oynarsan da kazanma ihtimalin yüzde elli yani. Sonuçta birisi öldürürse seni öleceksin. Öldürmezse o güç puanlarıyla yüzde yüz kazanıyorsun aslında ama. Ya o güç puanları toplamak yüzde elli elli şansın var çünkü. Bunu niye kimse almamış onu da bilmiyorum. bin beş yüz canı vardı. Burada kimse yok. Cordelius gözümün önünde birisini avladı ama neyse. Beni avlayabileceğini sanmıyorum dostum. Avlaya, avlayabileceğini sanmıyorum diyecektim. Az kalsın. Az kalsın alıyordum. Az kalsın alıyordum. Önemli değil. Önemli değil. Artı iki aldık sonuçta. Ama savaşı kazansaydık iyi olurdu ya. Neyse, sıradaki maçtayız. Şu kutuyu abi hemen alayım. Edgar uzaklaştı buradan. İyi yaptın, aferin. Ya böyle iyi kutu sayısı olmayınca Darryl hiçbir işe yaramıyor ya. İyi böyle güç puanı olması lazım. Yoksa alması sıkıntı. Bir de uzağa vuran savaşçılar da kötü. Ben mesela o kadar uzağa vuramıyorum. Mesela Spike deli gibi uzağa vuruyor. Şuraya mı girsem acaba, ne yapsam? Spike beni kovalamaya başladı. Ya direkt dalsam ne olacak ya? Yakından hiçbir şey yapamaz bana. Ben yakından üç bin vuruyorum çünkü. Oo, Edgar dokuz K olmuş lan. Ne olmuş bu Edgar'a? Bu Edgar'ın o Nes takımı olacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bana saldırırsa da kaçarız artık. Yapacak bir şey yok. Edgar var ya, ortaya gitmiş, yakmış ortalığı. Patlatmış her yere. Bu arada ben dört, dört kişi kalsın direkt başlayacağım agresifliğe. Şu anda safe oynuyorum. Şu Surge'ü alayım ya. Şu Surge'ü alalım. Şu Surge'ü alalım. Şu Surge'ü alalım bence. Bana niye vuruyorsun lan? Aa, bana vuruyor lan. Ha, tamam tamam, sıkıntı yok. Yanlışlıkla vurdu herhalde. Otomatik basma kardeşim ya. Şu otomatiğe basma ya. Otomatiğe basıyorsun diye beni öldürecekti az önce. Şurada değil. Surge orada. Aga ben onu alırım ya. Ben seni alırım bu arada. Gel bakalım, gel gel gel, aldım, tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu Edgar ikimiz de yiyecek ama. İkimiz de yiyecek ama ilk önce kimi yiyecek acaba? Şu ultisini hazırlıyor. Ya bana saldırdığı anda ben de ona saldıracağım. Yapacak bir şey yok. Bakalım Spike satacak mı Edgar'ı? Spike Edgar'ı satarsa iyi olur. Ben de Edgar'ı almış olurum.
Spike Edgar'ı Edgar'a saldır aga. Saldırdı, alalım. Adam on olmuş ya. Adam on olmuş, ikimiz de indirecek şimdi.
Geri gel.
O indirmezse ben indireceğim aga.
Ön tarafı bırak. Bırak bırak.
Yapacak bir şey yok.
Ön tarafı bırak. X Kral T R. Gel kardeşim şuraya.
Alan gittikçe küçülüyor.
Gel gel geri gel bak.
Edgar bizi eninde sonunda saldıracaktır.
Adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak. Ninja karambol yok mu bak.
İlk önce ona mı saldıracak acaba bilmiyorum.
Ninja dön karambole. Haydi abicim bak. Rush tekli vur.
İlk önce ona bir saldırsın.
Karambole dışarıdan vur abicim Rush sürekli. Alıyoruz o karambole.
Edgar, evet.
Vur abicim bak.
Evet, Edgar'a vurdu. Ve alıyor muyum?
Yaşamaz yaşamaz yaşamazsın.
Alıyor muyum? Aga. Aga Spike aldı ya. Spike aldı. Olsun arkadaşlar, ikinci sıraya geldik. Oraya ulti atmasaydım Spike'ı da alırdım ama. Spike aldı bu maçı. Neyse. Bir yaptık üç savaş kazan görevini. Tekrar oynayalım. Evet bakalım. Karşımızda baya iki tane Edgar falan var. Edgar'la sıkıntı oluyor ya. O Spike'ın yaptığı kral hareketti bu arada. O Spike olmasa var ya ben üçüncü falan olurdum minimum. Rosa beni sal kanka. Rosa beni sal kanka. Kal, sal kanka, sal kanka. Kanka sal dedim ama bak sal dedim. Kaç defa bak kaç defa sal dedim. Tam ultiyi atacaktım, öldüm ama. Evet, yeni bir maçtayız. Az önceki olanaksız olanaksız failimizden dolayı bir daha oynuyoruz. Şu kutuyu alacağım, yatacağım aga. Şu kutuyu alacağım, pusacağım yani. Çalıda pusacağım, yatacağım. Sal beni LAZ Ali. Çakma LAZ Ali, sal beni. Sal beni kanka. Tamam, ben safe oynuyorum arkadaşlar. Demeyin ya adama niye saldırmıyorsun lan, adama niye saldırmadın orada falan demeyin. Ben safe oynamayı seviyorum. Bu tarz karakterlerde. Gerektiği yerde saldırırım. Ve direkt dört kişi kaldı. Evet. Ben Shelly ile takım olmayı deneyeceğim aslında. Shelly beni satacak gibi gözüküyor ama. Beni satacak aga. Bak, bak kesin bana vuracak birazdan. Yine de dördüncü oluyoruz ama bak bana vurdun bak. Az önce bana vurdun, fark etmedim değil. Az önce bana vurdun. Edgar saldırıyor. Bana niye vuruyorsun lan? İkide bir. Hah, aldık lan Edgar'ı da. Tamam. Tamam aldık Edgar'ı. Birincilik bizde mi? Bakalım. Ha, alırız alırız. Alırız da biraz canım da olsun ya. Alırız bence. Bazı alırız ya. Ya şu ultisi sıkıntı bazın sadece ama. Alırız gibi. Şu bazı alırız. Ben şuraya bir kaçtım. Ultisi var lan, yine mi ulti al? La bu, bu baz ya bu baz ne kadar ne kadar hızlı ulti dolduruyor ya. Adam iki saniye vurdu, ultisini doldurdu hemen. Ben bu Daryl'ı değiştireyim aga, oynayamadım şu Daryl'ı. İkide bir öldüm ya. O destansı çıktı. Bir anda Star Drop geldi. İki kere bastım ekrana, destansı çıktı. Evet. Destansı. Destansı bir epic beklerdim ya. Bir, bir gizemli beklerdim ama destansı olsun. Tamam, destansı. Ne geldi? Tabii ki bin tane jeton katlayıcı, ne bekliyordum ki? Ben bu Daryl'ı değiştireyim aga ya. Sevmedim ben Daryl'ı. Bo alayım, hem görevde de Bo var bir tane. Bo görevi var iki tane galiba. Yani bir tane varmış. Griff de alabilirim aslında ama Bo daha iyi bence. Aa, ben tek hesaplaşma oynuyormuşum. Yeni fark ettim. Çift hesaplaşma olması gerekiyormuş. Ben de diyorum neden bu görevler tamamlanmadı iki saattir. Ben çift hesaplaşma açıyorum arkadaşlar.
Çift açtım bakalım. Karşımıza random rakipler gelecek. Bakalım, umarım iyi rakipler gelir. Rakipler demişim, müttefikler gelir. Müttefik deyince şey oldu. Ya partner mi diyelim, ne diyelim? Partnerler gelir artık. Evet. Djux Y T adında bir adam geldi. Bakalım Ems oynuyor. Ben bu oda iyiyimdir bu arada. Teşekkür ederim. İltifatınız için teşekkür ederim. Dynamike beni sal kanka. Ben sana saldırmayacağım çünkü. Ya sen, sen nereden geldin? Bak sen geldi bana vurdun, vurmaya başladı. Ben sana hiçbir şey yapmadım. Dynamike'a yem verdin aga. Ben seni alırım bu arada. Takım arkadaşımız gitti. Gitmeseydi alırdım. Şu anda benim ölmemem lazım diyecektim. Öldüm arkadaşlar. Ya kayıtta olunca oluyor böyle şeyler. Kayıtta olmasam ben burada bal gibi oynuyordum. Göreceksiniz. Griff alacağım. Griff ben daha iyi oynarım. Çift hesaplaşma oynayamıyorum ya. Rastgele takımlar geliyor. Ölmeseydi bak. Adam ölmeseydi ben de ölmeyecektim bu arada. Neyse Lou geldi. Bakalım. Umarım iyi oynuyordur. Sen oraya git al. Oraya al kanka. Evet, Griff bayağı kutuları iyi alıyor. Kaçırdık diye oldu üç tane ama normalde ikiye vuruşta alıyor kutuları. Lou'nun başı dertti sanırım. Yok değilmiş. On, Lou'nun başkalarının başı dertteymiş. Birlik Griff üçlük Griff'e saldırıyor. Gerçekten komik yani. Ama isabet ettiriyor yani. İki de o, o ultiye de yemezdim bu arada. O ultiyi yemezdim de bilerek yedim. Doug doğdu. Yaklaşamaz ki bana. Bana yaklaşamazsın sen. İkiniz de alırım da. Yaklaşamıyorum ki size. Birazcık daha yaklaşsam alacağım. Ben ilerliyorum diye adamlar isabet ettiriyor. Ben isabet ettiremiyorum. Bak Dog'un vuruşu galiba takım arkadaşlarını iyileştiriyormuş. Yeni fark ettim. Öyle bir özelliği varmış. Dün geldi Dog bu arada arkadaşlar. Ben seni bir alayım ya. Aga sen oradan sıkıştır, git oraya, git oraya. Bak arkadan sıkıştır onları bak. Arkadan sıkıştır diyorum bak. Dinlemiyor ki beni. İşaret verdik. Dinlemedi. Dur yanlış attım. Ultiyi yanlış attım. Uzaklaşayım ben. Sen yaklaşma bana. Tik salın beni bak. Bak beni bir sal. Beni bir sal. Takım arkadaşım gelsin. Göreceksiniz siz. Dua edin takım arkadaşım yok. Gel seni bağlayayım ya. Neredesin? O tiki ben alacağım. İki saattir bana sıkıyordu. Sinir oldum. Ulti bana işler mi? Tik. Tik kardeşim. O ulti bana işler mi sanıyorsun? Diğer Griff aldı bak. Çıldıracağım. Yapma be. Ölme ölme bak. Ölme. Ölme. Hala mı üç ya? La bari iki olur la. Tike de ölmezsin bu arada ya. O tike de ölmezsin ya. Lu ne yaptın ya? Tikten mi korkuyorsun aga? Sen tikten nasıl korkarsın ya? O kadar çift, çift hesaplaşma bana göre değil. Çift hesaplaşma bana göre değil. Aktif birisi varsa onunla oynayacağım. Aze Sinan. Kardeşim sen ne oynuyorsun bilmiyorum ama.
Neyse bir daha tamam arkadaşlar devam edelim. Griff'le devam ed- devam edelim. Yine mi Lou ya? Bakalım bu seferki Lou iyi mi? Geçen Lou bizi yem yedirtmişti millete ama. Sıkmazsa ben onu alırım. Çalıya sıkmazsa, beni fark etmezse alırım onu. Gelsin de. Alayım seni. Aldım. Kolaydın. Şu çalıda bekleyeyim bence. Bir iki kişi düşer bence avıma. Lou sen de bekle aga. Sen ona vurma işte, vurma bak orada olduğumuz bilmiyordu. Sen öğretmiş oldun. Şimdi iki saat sıkacak bize. Azel. Asel. Ezel'in çakması herhalde. Gel bakayım sen. Bak elinde çekici olan şey Frank'e hep Thor diyesim geliyor ya. Thor'a çok benziyor çünkü. Thor diyesim geliyor adama. Tamam aldık. Biz bu Ezel'le kazanacağız sanırım. Ezel diyesim geliyor. Azel, Azel. Seni alayım ben kanka ya, dur. Gel alayım sana. Sen, seni, seni değil, seni değil. Seni değil demiştim ama neyse. Olsun olsun, iki düşman daha yok ettik maşallah. Arkadaşlar ben biraz kasayım, öyle videoyu açarım. Biraz kasayım ben.
Few moments later.
Ya yine mi Lou geldi ya, çıldıracağım.
A few minutes later.
Kasmaya devam edeyim.
Fifteen minutes later.
De seni de bir yollasak iyi olurdu. He, yolladık.
One hour later.
Seni bağlayayım ben. Seni de alayım. Tamam, ikisini de indirdik.
Two hours later.
altı Dynamike. Şunu alayım. Surge'ü Surge'ü alabilir miyim? Alamadım. Lou'u alırsın sen Surge'ü. Surge'ü alırsın. Al Surge'ü. Al Surge'ü. Al hadi. La al hadi ya. Sıkıntı yok. üç savaş kazan görevini tamamladık. Evet, beş dört yüz seksen beş oldu. Ben kasmaya devam edeyim arkadaşlar. üç savaş kazan grifi yapacağım. Aynen, üç savaş kazan grifi yapsam yeterli şu anda. Tek hesaplaşma gireceğim.
Day two.
Evet, kazanmamız gereken son maçımıza girdik. Bu maçı da kazanırsak alıyoruz kostümü aga. Umarım kazanabiliriz. Dördüncü olsak bile bizim için kafidir. Ben bir iki üç güç puanı yapıp pusacağım. Risk atmak istemiyorum. Bir daha uğraşmak da istemiyorum. Kostümü merak ettim. Almak istiyorum şu anda. Bak Jesse bak. Tamam saldım seni. Tamam tamam. Sen kazandın, tamam mı? Hadi git. Ben bir kere saldırınca adamlara, adamlar beni salmıyor biliyor musun? O bende de var kardeşim bu arada. O bende de var. Bak bana. Bak bana, bende de var. Hava atma şimdi bana. Hadi git buradan. Bana hava atıyor ya. Ben bana hava atmaya çalışıyor ama bende olunca da herhalde oldu, göt oldu biraz. Neyse salıyorum seni artık. Şurada bir pusayım ben ya. Bir dört kişi kalana kadar burada pusacağım. Sonra çıkarız, bir şeyler yaparız artık. Arkadaşlar videoda aksiyon falan istiyorsunuz ama maksimum aksiyon bu yani. Max aksiyon budur yani. Aa, dört kişi kaldı. Tamam artık. Çıkabiliriz şu anda. Şurada kesin birisi var. Kesin birisi var. Şimdi birisi çıkıp beni öldürecek değil mi?
Yok, birisi yokmuş şu an. Ama olabilirdi de. Olabilirdi de. En azından o yönden bakın. Şunu alayım ben. Alayım seni. Alayım seni dostum. Gel buraya. Aldım. Bak Jesse uza. Uza kardeşim. Sen Max. Max canım kardeşim ya. Tamam, önemli değil arkadaşlar. İkinci olduk, kazandık ya. Tamam, görevi de yaptık. Tamam, yaptık görevi. üç savaş kazandık. Evet, bakalım açıldı ve açıldı arkadaşlar. Mantar Spor Cordelius'u almadan önce iki bin şeyi alalım aga. Ve Mantar Spor Cordelius'u alıyorum. Bakalım ve kostümümüz açıldı. Bakalım nasıl bir kostüm. Gerçekten Brawl Pass'e gelmiş geçmiş en iyi kostümlerden birisi. Mantar Spor Cordelius. Hemen giyelim bakalım Cordelius'u. Bir de rozet açılmış. Evet, kostümlerden bakıyoruz ve Mantar Spor Cordelius gördüğünüz gibi. Bende zehirli Cordelius vardı ama Mantar Spor gelince artık zehirliyi kullanacağımı sanmıyorum. Keşke almasaydım, almasaymışım diyormuşum falan. Neyse, seçiyorum arkadaşlar. Ve böyle gözüküyor. Bakın tek hesaplaşmada bir, bir el atalım ya. Bir el atalım diyeceğim ama şu Cordelius'u yükseltebilseydik iyi olurdu aslında. Ama yükseltemiyoruz maalesef. Çift giriyorum. Haydi bakalım. Cordelius'u deneyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, Cordelius oyundaki en güçlü savaşçılardan bir tanesi. Orada Cordelius'umuz altı yüz kupa. Bayağı kasması bayağı zor. O yüzden ölmeyiz umarım. O kadar kostüm almışız aga. Ölüyorsun düşünsene. Bu kostümü gören bana bulaşmaz diye düşünüyorum ama. Kostüm bayağı havalı bak. Özel atış animasyonları var. Böyle bakteri gibi bir şey atıyor. Spor mu ne? Böyle atom gibi bir şey atıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Atom atıyor sanki adam. Şu kutuyu gaz alsın diyeceğim ama neyse ben alayım. Gaz aldı, tamam. Aldık o kutuyu da. beş güç puanımız var. Bizi kimse yenemez bence. Yani Cordelius zaten oyundaki en güçlü savaşçılardan. Cordelius'u yenen artık herkesi yener. Senin o olmadığını biliyorum dostum. Beni kandıramazsın. O ikinci kuklanı çıkartıp beni kaldırabil... Aa, ölmeseydi iyiydi. Benim de... Dur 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 bırak bırak. Evet, şu an yapmamız gereken her şeyi yaptık sanırsam. Bu videonun da sonuna gelme vakti geldi demektir. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.